Öncelikle bu duygu dolu, coşkulu karşılamanız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle bir karşılama beklemiyordum. Çok duygulandım. Çok mutlu oldum. Benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Her bir kardeşime, burada olan, bugün sevincimi, mutluluğumu paylaşan her bir kardeşime yürekten teşekkür ediyorum. Her birinizin gözlerine tek tek bakmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Belgin Başkanım, bu teşkilat sizinle tarihe geçecek.
Şimdi sizlerle yepyeni bir yolculuğa çıkmanın gururunu, onurunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten Edirne'ye gelirken yol bitmedi. Çok heyecanla gelmek istedim. Bir an önce Edirne'ye gelmek istedim. Bu mutluluğu burada şimdi sizlerle paylaşıyor olmaktan da çok mutluluk duydum. Önce Cumhurbaşkanımızın selamlarını getirdim. Sabahleyin programdan önce adaylarla birlikte bir kahvaltı yaptı Cumhurbaşkanımız. Edirne'yi konuştuk. Edirne'yi anlattım ona. Edirne'deki coşkuyu ve heyecanı anlattım. Edirne'deki değişimi anlattım. Cumhurbaşkanımızın gözü, kulağı, kalbi Edirne'de. Her birinize ayrı ayrı selam söyledi. Tüm teşkilatıma, tüm Edirneli vatandaşlarıma ben Benden çok selam söyle dedi. Çok ümitliyim. Edirne bu dönem hizmet belediyeciliğine oy verecek dedi. Çok ümitliyim dedi. Selamlarını getirdim, saygılarını getirdim. İnşallah Cumhurbaşkanımıza Selimiye Camii'nde şükür namazı kıldıracağımıza hep birlikte söz verdik. Evet, gerçekten çok heyecanlı ve mutluyum. Yaklaşık 4,5 yıldan beri sizlerle birlikte, tüm teşkilatımızla birlikte gece gündüz kar kış demeden Edirne'nin her bir köşesinde, her bir köyünde, mahallesinde ayak izimiz olsun dedik. Gönül gönüle gerçekten çok çalıştık. Edirne'ye sizlerle birlikte 4,5 yıl hizmet etmekten çok büyük bir onur ve gurur duydum. İnşallah şimdi başka bir yolculuktayız. İnşallah bu dönemde Edirne'ye belediye başkanı olarak hizmet etmeye talibiz. Bugün bunun onayını aldık. Çok inanarak ve yürekten söylüyorum. Gerçekten az önce bir arkadaşım ilmek ilmek işledik dedi. Gerçekten öyle çalıştık. Biz samimiyetle çalıştık, yürekle çalıştık. Gerçekten kalbimizle sevdik herkesi. İnsanlar, biz Edirne'yi sahiplendik. Edirne de bizi sahiplendi. Bu duyguyu almak çok kıymetli. İnşallah inanıyoruz önümüzdeki dönem sizlerle birlikte Edirne'de çok daha güzel, çok daha heyecanlı günler yaşayacağız. Ben tabii doğduğum, büyüdüğüm, bu okullarında eğitim aldığım, çocuklarımı büyüttüğüm bu şehirde bugün Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayı olarak sizlerle bu yolda olduğum için her zaman çok mutluluk ve onur duydum. İnşallah 1 Nisan sabahı da, 31 Mart akşamı 1 Nisan'da da aynı coşkuyla, aynı heyecanla sizlerle burada bu zaferi yaşamayı çok arzu ediyorum. Çok heyecanlıyım. Burak Başkanım dedi ki durmak yok, yola devam. Her birinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Maşallah. Edirne bugün ayrı bir güzel.